Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için muffin kalıbında yaptığım yumuşacık nefis bir cevizli poğaça tarifi hazırladım. Yapımı çok basit ve de çok az malzemeli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yarım paket instant maya ve bir yemek kaşığı şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve şekeri eritiyorum. Yaş maya kullanacaksanız çeyrek paket kullanmanız yeterli olacak. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırdım. Tarifim için bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sonrasında da yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Sıvı malzemeleri ekledim ve güzelce karıştırıyorum. En son unu ve tuzu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra mayalanması için bekleteceğim. Mayalandıktan sonra en son içerisine irili ufaklı doğradığım cevizleri ekleyeceğim. Poğaçalarımızın yumuşak olması için hazırladığımız hamurun da yumuşak olması çok önemli. O yüzden sizler ununuzu yavaş yavaş ekleyin lütfen. Hamurum kısa sürede toparlandı. Şimdi elimle yoğuruyorum. Yaklaşık üç dört dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Her hamur işi tarifimde söylüyorum. Hazırladığınız hamuru güzelce yoğurun. Böylelikle çok daha güzel bir sonuç elde edeceksiniz.
Yeteri kadar yoğurarak hamurumu hazırladım. Gördüğünüz gibi olabildiğince yumuşak ve neredeyse elime yapışıyor. Şimdi üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve bir saat boyunca mayalanması için bekletiyorum. O süre zarfında da muffin kalıbımı yağlayarak hazırlıyorum. Yarım çay kaşığından daha az tereyağını kalıpların içerisine koyduktan sonra fırça yardımıyla her yerine bolca sürüyorum. Verdiğim ölçüden toplamda on iki adet poğaça çıktı. Kalıplarımın tamamını yağladıktan sonra kenara alıyorum. Hamurum bir saatin sonunda güzelce kabardı. Hazırladığım hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Şöyle sizlere hamurun iç dokusunu göstermek istiyorum. Şimdi hamurun içerisine irili ufaklı doğradığım yarım su bardağı cevizi ekliyorum. Homojen bir karışım elde edinceye kadar güzelce yoğuruyorum. Daha sonra hamuru tezgaha alıyorum ve çok kısa süre yoğuruyorum. Yeteri kadar yoğurduktan sonra şimdi bezelerimi alacağım. Ortalama yetmiş gram olacak şekilde bezelerimi mutfak terazisinde ayarlıyorum. Tabii ki evinde mutfak terazisi olmayan bu işlemi göz kararı da yapabilir. Biraz önce de söylediğim gibi toplamda on iki adet beze elde ediyoruz. Hamurlarımın tamamını kestikten sonra yağladığım muffin kalıplarına yerleştireceğim. Daha sonra on beş dakika oda sıcaklığında mayalanması için bekleteceğim. Bezelerimin tamamını keserek eşitledim. Şimdi güzelce yuvarlıyorum ve yağladığım kalıba koyuyorum.
Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğümde yorumlarınıza dönüş yaparım. Hamurların tamamını yuvarlayarak kalıplara koydum. Şimdi üzerine bir bez kapatarak on beş dakika bekletiyorum. O süre zarfında da fırınımı yüz seksen derece alt üst fanları açarak ısıtıyorum. Süre sonunda hamurlarım tekrar kabardı. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısını kenara ayırmıştık. Güzelce çırpıyorum ve fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısını hamurun üzerine sürerken bastırmayın, hamurun havasını söndürmeyin. Şimdi hazırladığım kalıbı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlı ayara koyuyorum ve pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Fırından çıkar çıkmaz üzerine bir bez kapatarak iki üç dakika bekletiyorum. Poğaçalarımızın ilk sıcaklığı gitti ve artık hazır. Gördüğünüz gibi hem çok güzel kabardı hem de yumuşacık oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir poğaça tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.